Hastane yönetimi kandil simidi dağıttı. Nizip Devlet Hastanesi yönetimi çalışanlarına ve hastalarına Regaib Kandili münasebetiyle kandil simidi dağıttı. İlk olarak hastane bahçesinde hasta yakınları ve Nizip Devlet Hastanesi'nden sağlık hizmeti alan vatandaşlarla bir araya gelen ve onların kandillerini kutlayan hastane başhekimi Ümit Görgülü, hastane müdürü Abdülkadir Erdoğan ve idarecilerle birlikte vatandaşlara kandil simidi dağıttı. Doktorlar ve personellerini de ziyaret eden idareciler çalışanlarının kandilini tek tek kutlayarak önceden hazırlanan kandil simitlerini dağıttı. Vatandaşlar ve çalışanlar ise kandil simidinin dağıtılmasından ve bu mübarek gecelerinin kutlanmasından memnun olduklarını belirterek hastane yönetimine teşekkür ettiler.
Şöyle gel. Kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Burası da şey yapalım. Kandil simidi. Kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun teyze. Kandiliniz mübarek olsun. Lütfen. Tamam, kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun.
Tamam, dışarıda mı vereceğim size, dışarıda vereceğim.
Kandiliniz mübarek olsun hocam. Kandiliniz mübarek olsun.
Merhabalar. Kandiliniz mübarek olsun. Buyurun amca.
Kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun.
Şuradan hocam.
Kandiliniz mübarek olsun.
Merhabalar. Kandiliniz mübarek olsun.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Hem vatandaşlarımızın hem çalışanlarımızın kandilini kutlamak için böyle bir etkinlik yaptık. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Tekrar herkesin kandili mübarek olsun.